Türkiye'de günlerdir devam eden Gezi Parkı eylemleri durmak bilmiyor. Eylemler sürerken en fazla merak edilen konulardan biri muhafazakar tabanın gösterilere nasıl baktığı. BBC bu sorunun cevabını Sakarya'nın Ali Fuat Paşa ilçesinde araştırdı.
Sokaktakiler bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi yandaşları. Binlerce kişi Kuzey Afrika turundan yurda dönen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Atatürk Havalimanı'nda sloganlarla karşıladı.
Bunları dış güçler yönlendiriyorlar. Türkiye yerli otomobil çıkacak. Dışa bağlı olmayacak. IMF'nin borcunu ödedi diye dış güçler bunları tetikliyor. Terörü çözdük diye bunu dış güçler ediyorlar.
Erdoğan burada yaptığı konuşmada eylemcileri yine sert bir dille eleştirdi.
Demokratik gösteri hüviyetini kaybederek artık vandallığa, artık tam anlamıyla hukuksuzluğa dönüşen bu eylemler derhal son bulmalıdır.
Türkiye'nin en önemli gündeminin Gezi Parkı eylemleri olduğu bugünlerde en çok merak edilen konulardan biri de muhafazakar tabanın eylemlere nasıl baktığı. Burası Sakarya'ya bağlı Ali Fuat Paşa ilçesi. AKP son üç seçimde burada birinci parti olmuş. Sokaklarda Erdoğan'a büyük sempati var.
Bundan daha bir iyi hükümet dünya çapında bir hükümet yok. Bundan iyi hükümet gelmedi. Türkiye'de hiç gelmedi. Adam gece gündüz çalışıyor. Sen dikkat eder misin? Tayyip Erdoğan'ın gözleri halka halka. Uykusuzlukta adamın gözleri görmüyor.
Ali Fuat Paşa'nın sakinleri Gezi Parkı eylemlerine tepkili.
Biz hiçbir zaman başörtüsü davası adına bu İstanbul'da yapılanları yapmadık. Hiçbir şeyi kırıp dökmedik. Biz hep Allah'a dua ettik, dedik ki Tayyip Erdoğan bunu zamanla düzeltir. Alevilerin hakkını verdiği gibi, diğer etnik grupların hakkını verdiği gibi bizim zihniyetimizin de zorlandığı noktalarda yardımcı olur dedik biz. Biz böyle davrandık. Biz hiçbir zaman ne bileyim bu kötülükleri yapmadık. Oraya buraya saldırmadık.
Diğer yandan Gezi Parkı eylemleri ise sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin farklı yerlerinde devam ediyor. Göstericilerin açıklamalarına bakılırsa da sürmesi ihtimali gayet yüksek.